Herkese merhabalar. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Egea'nın anahtar sorunu ve kronik problemlerinden bahsedeceğiz. Burada gördüğünüz anahtar orijinal arabanın anahtarı. Bu da eski çalışmayan orijinal. Bu da yeni yaptırdığımız anahtar. Şimdi anahtar bozuk olunca arabada ne gibi tepki veriyor, nasıl hareket edeceğiz, sizlere onları göstereceğiz. Hadi gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle bozuk anahtarımızı takıyoruz. Anahtar şu an görebilir çünkü immobilizer orijinal anahtarlar da yanımızda. Aracın şu sol, sağ köşesinde kilit işareti çıkıyor. Kilometrenin yanında kilit işareti çıkıyor. Böyle olduktan sonra arabayı çalıştırıyorsunuz. Araba yaklaşık üç veya dört saniye sonra istop eder arkadaşlar. Ondan sonra tekrar çalıştırdığınızda da araba çalışmaz, hatta kontak bile takılı olabilir. Yapmanız gereken en yakın anahtarcıya gideceksiniz ve bozuk anahtarla birlikte kendinize yeni bir anahtar yaptıracaksınız. Bakın zaten anahtarın yıpranmış olduğu her halinden belli. Ayrıca anahtarcının dediği şu, e, şu eski Fiat anahtarıyla deniz ve havuza girebilirsiniz. Suda hiçbir problem yaşamıyor. Denize gittiğinizde aracınızı güvene almak maksadıyla bunu yanınızda da götürebilirsiniz. Yorumlara gün içerisinde dönüş yapıyorum. Abone olup beğenirseniz sevinirim.